Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Warband'da Viking Conquest'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Senaryo modundayız abi. beş bölüm boyunca, daha doğrusu altı bölüm boyunca ben bölümleri arda arda çektim. İnternetim yoktu, ne yapabilirim abi? İnternetim yoktu, sıkıntıdan patlıyordum. Elimde Viking Conquest vardı kurulu halde. Ee, dedim bari onu oynayayım da senaryosundan haberdar olayım. Madem dedim senaryoyu oynayacağım, bitireceğim, bari dedim bir yandan da kayıt açık oynayayım. Bizimkilere ayıp olmasın. Hani abi altı bölüm boyunca Seven değil ulan Seven, Seven. Aa, ne fark eder abi? Ha Seven, ha Seven, ha Seven yani ne, ne? Sonuçta düşman. Sonuçta anamızı öldürdü mü lavuk öldürdü. Sonuçta bize şeylik yaptı mı, zorbalık yaptı mı yaptı. Şu koyede bir yığın adam yığıp ağzımızı burnumuzu dağıttırmadı mı dağıttırdı. Ya sonuçta düşman yani, adına niye bu kadar takıyorsunuz abi, gözünüzü seveyim ya. Bu arada arkadaşlar videoya sağlam bir beğeni bekliyorum sizden. Gerçekten seri çok güzel gidiyor. Bakalım kaç beğeniye ulaşabileceğiz abi. Ben iki bin iki bin beş yüz civarı bir şeyler bekliyorum, yalan olmasın. Ha bu şu değil, gelmezse videoya devam etmeyeceğim değil. Hani merak ediyorum abi, bizim tam performansımız ne? Onu görmek istiyorum sadece. Bu arada ben görevleri unuttum. Ama şu yılan bilmem neye tıkladığım anda oyundan atacak. Onun farkındayım. Ee, bir soyluyla çalışı falan attık. Kurtların sığınağı görevini yapıyorduk galiba. Bakalım abi. Ribe şehri liman başkanı Boğa Boyun Siven'in sığınağını, bak Siven dedim. Gönlünüzü aldın mı? Seven diyeceğim arkadaş, ben bu yani böyle öğrendim, böyle diyeceğim yani. Nerede olduğunu biliyor, onunla konuş ve bilgileri sana karşılıksız vermesine ikna et, onu rıhtımda bulabilirsin. O zaman Ribe şehrine gidiyorduk babacım. Ama ben bir görev vardı, bir görev daha var diye hatırlıyorum ya. Bir görev daha var diye hatırlıyorum abi. Senin notların... Tamam, tamam. Ee, Vodenring gemisinin saldırısında başka hayatta kalanların olduğunu söyledi. Danimarka'daki sığınağına... Ha tamam abi tamam. Bütün olay bu sığınağı bulmaktı. Bu notlar ne alemde abi? Viking esirinin hayatını bağışlamayı seçtin. Evet, hayatını bağışlamayı seçtim de adamı sorgularken dünya kadar şey kaybettik. Bir soylu ile çalış, artık e, soylu ile çalışamıyoruz da ben şuna tıkladığım anda e, beni oyundan atacak. O yüzden hiç niyetlenmiyorum bile. Ben şu kurtların sığınağını bulma görevine Ribe şehrine gidiyorum. Hadi bakalım Ribe şehrine gidelim. Yalnız karşılıksız hiçbir şey söyleyeceğini zannetmiyorum ama ve karadan gidebileceğimizi de zannetmiyorum. Gemimize binelim gidelim hacı abi. Kuzeyden gelen haberler rahatsız edici. Ragnar'ın oğulları Mercia'nın üzerine gitmek için adam topluyorlardı. Hala büyük bir orduydu. Ancak Danimarka'dan destek bekliyorlardı. Tanrı bizi korusun. Birkaç tüccar Sigurd'un yüzlerce gemiyle savaşçı getirdiğini söylüyor. Aa, bu bizim yılan Sigurd Ragnarsson dedikleri mi? Galiba o hacı. Vitan bilmem ne, bazı kral danışmanlarının Danimarkalıların tüm England krallıklarını yıkacaklarını duydum.
Bir ulaktan duyduğum tek iyi haber Ragbar'ın oğlu Jarl Sigurd'un yolladığı bazı Danimarkalıların Dojinga'da yenildikleridir. Evet, Dojinga'da ben yendim onları. Dojinga'nın savunmasına neden olan Şişman Rambo'nun adını ilk kez duydum. Hayatımda önemli bir yer edeceğini bilmiyordum. Hmm, ilginç. Devam edelim bakalım. Hacı abi şimdi e, bu arada Vikings dizisi arada sırada bir televizyon kanalında oynuyor. E, Vikings dizisini izlememi önerdiniz. Hani konuya hakim olursun abi dediniz. O Viking dizisini de izleyeceğim. Yani fırsat bulursam izleyeceğim. Çünkü ben deli gibi anime izlemek istiyorum. Yani bu internetimin olmadığı dönemde sadece Death Note animesini izleyip bitirebildim. Animelerde ilginizi çekmiyorsa şu an konuya çok yabancı kalmışsınızdır. O yüzden uzatmayacağım. Hani sırf bu seri için o Vikings dizisini izleyebilirim abi ama önce benim birkaç bölüm anime izlemem gerekiyor. Ne yapayım abi, seviyorum yani animeleri. Bilmiyorum, herkesin e, zevki, rengi farklıdır yani. Keyif aldığı şey farklıdır. Oyun oynamaktan, ya anime izlemekten daha çok keyif alıyorum oyun oynamaktan. O, ya oyun oynamaktan da keyif alıyorum da anime izlemek bir tık daha önde abi. Oğlum bunlar yağmacı falan değil değil mi lan? Birisi balıkçı, birisi devriye, çok güzel. Diğeri de balıkçı. Hacı ben burada nereye çıkarma yapabilirim? Şuraya çıkarır mısın? Çıkarma limanı. Aynen, aynen çıkar hacı. Çıkar hacı şuraya bizi. Şimdi Ribe şehrinin limanına gidiyoruz hacı abi ama bir saniye. Ribe şehrinin şeyine gitmeden önce, limanına gitmeden önce bir save alalım. Başımız belaya girerse save'den devam ederiz. Bunu biz Dojinga'da yaşadık abi. Dojinga köyünde başımız bayağı bir belaya girdi hatırlarsanız. Ben bir altta batacağım babacım. Okey, on numara, on numara. Kayıtta sıkıntı yok. Kamera iyi. Işık açtım bu sefer ya, hava biraz yağmurlu. Şey yapar, ışığı açmazsam görüntü kayar böyle, ağzımın yüzüm ayrı oynar böyle. Şimdi başka bir limana seyahat et. Burada biraz bekle, gemileri gör. Şehri gezintiye git abi. Şehri gezintiye gidelim. Burası nasıl şehir abi? Böyle şehir mi olur Allah aşkına ya? Bu mu şehir anlayışınız? Medeniyet gelmemiş ya. Vallahi medeniyet gelmemiş. Limanın o taraflara gidelim de. Limandaki adam sığınağı biliyormuş. Ya belki biz herhalde o kafamıza vuruşun etkisiyle bizim valideyi öldürmediler. Biz yanlış gördük. Ama şöyle de bir gerçek var ki arkadaşlar, yani bizim annemiz hastaydı. Onu buradaki baş rahibe iyileştirmeye getirecektik ve baş rahip ölmüş. Baş rahibin oğlu var. Baş rahibin oğlunun iyileştirip iyileştiremeyeceğini bilmiyorum hacı abi. Yani her halükarda yaşasa bile yaşamama ihtimali var. Yani hani esir alınıp e, sefillik içerisinde ölmek ölmesindense hani savaşta ölmesini tercih ederim açıkçası.
Merhaba beyim, ne istersiniz? Hizmetine ihtiyacım yok. Hoşça kal. Yaşlı kaptan, selamlar. Rebe şehri limanındaki faaliyetleri denetleyen eski bir kaptanım. İşsiz denizcileri tutmak istersen bana haber vermen yeterli. Ee, işe denizci almak istiyorum. kırk pending verebilirim. Koşa koşa gelecek sekiz kişi. Hazırlansınlar baba. A, kişi başı kırk pending mi? Ay, yok olduk. <laughs> Yok olduk abi. Neyse, biraz kalabalık olmaktan zarar gelmez ya. <clears throat> Hani şimdi hocam bir yanda acı çekerek ölmek var, bir yanda da hani çok fazla acı hissetmeden ölmek var. Şahsen bizim validenin havza gidip geliyordu abi. Ee, biz de sürekli kabus görüyorduk ondan dolayı. Yani esir alınmasındansa savaşta ölmesi ne bileyim daha bir acısız gibi. İkisi de çok acı verici ama. Hoş geldin denizci. Burada gemi inşaatçısıyım. Neye ihtiyacım var? Boğa boyun Seven'ın sığınağı nerede? Ee, direkt bunu mu sorsak acaba? Sığınak nerede kanka? Sen onun nefesindeki ucuz bira kokusunu alana kadar o sana yaklaşır. Niye bağırıyorsun dostum? Limandakilerin ne konuştuğumuzu bilmelerine gerek yok. Görüyorum ki birisi sana benden bahsetmiş. Sorun yok. İşler böyle gelişiyor. Peki, yeri öğrenmek istiyorsun. Zor değil. Ama sana maliyeti olacak elbette. Ve öyle ucuz da değil. Boğa boyunlu Seven tehlikeli adam. Farkındayız canım, farkındayız. Senin anlatmana gerek yok. Ama Dojinga'da ben bu arkamdaki baba yiğitlerle, tamam mı? Ben bu arkamdaki baba yiğitlerle onun orduyu durdurdum, yine durdururum. Huysuz bir şekilde bakar. Dikkatli dinle şimdi. Şans şu ki senin gibi birine ihtiyacım var. Senin bir çeşit e, akıncı olmanı ve Eruland'a gitmeni istiyorum. Bir müşterim oradaki bir manastırda kutsal emanet olarak saklanan bir kitabı istiyor. Manastırın adı Glindalodge. Kitabın adı da The Cat of Colomb Chilli. Beni ilgilendiren sadece kitap. Onun dışında ele geçireceğin her şey senindir. Bana kitabı getirirsen Boğa Boyu Seven'ın nerede saklandığını öğrenirsin. Eee... Pending ödemeyi teklif edebilirim ama maalesef benim de param yok canım. Ama ne manastırı yağmalamaya ne de rahipleri öldürmeye niyetim var birader. Onu sana söyleyeyim. Biz öyle o kadar kolay ucuza kullanabileceğim bir adam değiliz. Şimdi manastırı yağmaladın hacı, tamam mı? Ee, gittin rahipleri öldürdün. Bu sefer papa tarafından, hani Hristiyanlar tarafından bir cephe alınacak sana ve oyunu bitirmen, senaryoyu bitirmen iyice zorlanacak. Daha fazla düşman edinmemize gerek yok. Zaten kullanıldık ve hani ee, oyunun senaryosu nasıl gelişecek bilmiyorum ama o kralı tahttan indirecekler gibi hissediyorum. Gidip uyaramıyoruz da kralı. Zaten benim başıma ödül falan kondu. Bilmiyorum neler olacak ama daha fazla düşman e, kazanmaya niyetim yok. Ne manastır yağmalarım ne de rahip öldürürüm.
O zaman kitabı satın al. Bana gelsin de nasıl ele geçirdiğin umurumda değil. Gemini tamir ve ikmal etmeni öneririm. Erikulan'da varmak uzun sürer ve yeterince adam getir. Zira kendi aralarında savaşa savaşa Godelikler bunda iyice uzmanlaştılar. Sağlıcakla kal. Yani bir şekilde o kitabı alacağız. Öyle mi hacı? Bir şekilde o kitabı alacağız. Oğlum çok para isterler be kitaba. Ya çok para isteyecekler şimdi kitaba. Ben adımdan iyi biliyorum hacı. Bakalım envantere bin pendingimiz var. bin pendinge satın alabilir miyiz acaba? E ben de asker maaşlarını ödeyeceğim. Daha elimde doğru düzgün bir kılıcım bile yok. Şimdi babacım. Ee, Viking olma. The Cat of Column Seal. Tamam, bu kitabı e, Maiusti şehrinden alacağız da. Abi şimdi şöyle bir şey var. Bizim buna yetecek paramız yok. Acaba şehirde e, hancıdan mancıdan görev alabilir miyiz ya? Alsak da yerine getirebilir miyiz? O var bir de. Ben şurada bir save alayım, hancıdan görev almayı deneyeceğim abi. Ben şurada bir save alayım, hancıdan görev almayı deneyeceğim. Çünkü e, para lazım. Belki para karşılığında bir görev mörev verebilir. Hancıya bir gir bakalım abi. Han'a bir gir bakalım. Oğlum burası mı han ya? Yaşlı kaptan hancı. Benim salonum şehirdekilerin en büyüğüdür. Buraya hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk canım. Ee, bir şey söylemek istiyorum. Ee, bana ve adamlara en iyi bir adam bir fıçı almak istiyorum. Hayır. Yeni haberler var mı? Sanırım gitmem gerekiyor. Oğlum bir fıçı bira falan değil de ha iş verecek birilerini tanıyor musun? Abi kiralık askerle olma, kiralık askerlikle ilgilenmiyorum. Ben şu an amacım doğrultusunda hareket edeceğim ama. Hersir Helgi Havassi. Tamam. Başka işler de var elbette. Lordlar ve lonca başkanları bazen bizim pek duymadığımız işleri yaptırırlar. Ayrıca köylerde de iş bulabilirsin. Fakat sana nakit para yerine peynir, ekmek ve iyi niyetlerini sunarlar. Yeni bir iş olursa mutlaka haberim olur. Bu yüzden arada sırada iş sormak için gelebilirsin. Teşekkür ederim canım. Şu Hersir bilmem neye gidip e, onunla konuşmaya çalışacağım. Bakalım o Hersir bilmem ne burada mı? Burada kimse yok abi şimdi. Tekrardan ben bir save alacağım çünkü güvenmiyorum oyuna. Her an cortlayabilir gibi hissediyorum. Hersir bilmem ne. Hersir bilmem ne. Heh. E, elli tane Hersir bilmem ne var. Haydele Helgi Havassi'ydi. Sesi duydunuz değil mi? Bu error sesiydi. Anlaşılan bu karakterler kısmında falan benim bir şeye tıklamamam gerekiyor ya. Ciddi mi? Sorun benim bilgisayarda mı oyunda mı onu da bilmiyorum. Geleceğim abi hemen. Hacı Bannerlord da böyle olacaksa yandık ha. Ciddi ciddi yandık böyle. Her map'e baktığımda oyundan atacaksa her şeye tıkladığımda.
Ee, o zaman biz madem adam bulamayacağız, e, o şehre gidip belki şehirdeki kitabı alabiliriz abi. Ama şehirdeki kitabı almak çok fazla para edecektir. Ben şu loncalardan falan iş bakayım ya. Loncalardan bir iş bulmayı deneyeyim abi. Şehrin tüccarını bulayım. Şehri gezintiye çık diyelim abi. Buradan lonca başkanını bulup ondan iş almaya çalışayım. O bin pendingin yeterli olacağını zannetmiyorum abi. Belki de manastır yağmalarım. Şu an bilemedim. Şu an üşendim yani. Abi bilmiyorum bak, yeni düşman kazanmak istemiyorum ama akabinde de yeni düşman kazanmak istemediğim gibi e, kendimi fazla orak kürek işlere bulaştırmak da istemiyorum. Bakalım abi. Mızrakçı, at tüccarı. Oğlum at tüccarını ne yapayım ben ya? Sizin şehir tüccarınız nerede? Dolaşmayın lan ayak altında. Veletler. Bu arada galiba Viking Conquest modunda evlenince çocuk yapabiliyormuşuz. Çok önemli bir şey sanki. Ama evlenince çocuk yapmak ister miyim? İsterim. Kasabalı kadın merhaba. Ee, mızrakçı, hapishane gardiyanı, kasabalı erkek. Hacı sizin adam nerede la? Oğlum sizin lonca başkanı nerede? Her tarafta adam var. Bak şurası erzak tüccarıdır kuvvetle muhtemel. Burası, burası nedir abi? Burası zırh tüccarıdır. Zırh ya da silah tüccarı. Ama bir gidelim soralım bakalım. Muhtemelen ateş yanan yerde lonca başkanı var. Aynen, silah ustası, zırh üreticisi. Aynen abi. Aynen. Kendime özel kılıç falan yaptıracağım da nerede bende o para? Nerede bende o para hacı? Çamaşırları ateş yakarak mı kurutuyorsunuz abi? Çamaşır değilmiş onlar, balıkmış. Babacım bir şey diyeceğim. Lonca başkanı yok mu ortalıkta ya? Bak harbiden gidip manastırı yağmalamak konusunda iyice şey yapıyorum kendimi şu an. Hazırlıyorum yani. Ne olacak deyip dalacağım manastıra. Zaten yanımda camış gibi adam var. Manastırı yağmalamak bize yakışmaz ama. Bu arada galiba e, işin şehir kısmı gerçekten fena. <laughs> Şehre bakar mısın abi? Böyle şehir mi olur ya? Warband'daki ihtişamlı şehirlere alışmışım. Normal hani natif senaryosundaki şuna bak abi. Şehir. Merhaba, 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 merhaba. Nice şehir hocam. Nice şehir. Birazcık köy gibi ama idare eder. Hacı nerede bu lonca başkanı ya? Dayı sen misin? Sen kale koruyucususun değil mi? Ya vallahi kale koruyucusu adam. Şu an Lord'un salonunda da kimse yok. Bunlar kasabalı kadın, kasabalı erkek çalışıyorlar. Adamların tarlalarının üstünden geçmeyek bari. Lan oğlum lonca başkanı yok mu lan? Sabahtan beri lonca başkanı arıyoruz arkadaş. Böyle iş mi olur ya?
Merhaba kardeş. Kasabalı erkek. Merhaba küçük domuzcuk. Mini mini bir kuş konmuşudu. Oğlum şu şehrin en köşesindeki yerde mi lan? Orada da hiç kimse yok ki arkadaş. Harbiden. Bu zırh kesinlikle zırh satıcısı bu. Yok, zırh satıcısı falan değil. Nesin abi? Hapishane gardiyanıyla mızrakçıydın. Ee, atlardan birine binebileceğim mi lan? Atlardan birine binersem araması daha rahat olur. Ama bu atlar göstermelik konulmuş abi buraya. Binilsin diye konulmamış ki. Aa, binilsin diye konulmuş galiba. Çıkarabileceğim mi bu atı buradan? Dayı ödünç alıyorum beş dakikalığına. Geri getireceğim. Geri getireceğim. Çünkü benim ee, adam aramam gerekiyor şu an. Şu tarafa bir gidelim bakalım. Atınız da bayağı yavaşmış zaten. Kaçırmaya çalışsam koşarsa koşarak yakalarsınız yani. Dayı nerede bu lonca tüccarı ya? Bir kere yerini öğrensek bir daha o kadar aramayız da. Atınız da yavaşmış yani. Ya ben bir de bir şey merak ediyorum. Burası şehir değil mi abi? Buranın nüfusu niye Survivor adasının nüfusu kadar? sekiz on kişi anca var abi. Sanki Survivor adası. Adamlar hayatta kalmaya çalışıyor. Babacım şu lonca tüccarını bir bulayım, harbiden fena söveceğim ha. Bak duvarlarla falan çevriliyse burada olabilir. Yok burada değil. Haydele. Erzak tüccarısın değil mi kanka? Yok, kasabalı erkek. Erzak tüccarı da değil. Yok abi, ben bu lonca başkanını falan bulamayacağım. Şu an iyiden iyiye manastırı e, haşat etmek konusunda diş bilemiş durumdayım. Belki lonca başkanı şöyle köşelerde falan takılıyordur. Zannetmiyorum ama eğer bu köşedeyse ve ben sabahtan belli şehir içinde arıyorsam. Ha, köle taciri. Esirlerim var mı? Varmış. İki tane maganda esir almışım. on beş pending'den sat abi. Tamam, görüşürüz hacı, görüşürüz ya. Burada yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Biz en güzeli gidelim manastırı yağmalayalım yani. Yapacak bir şey yok. Çabaladım çünkü. Kimse bana çabalamadın diyemez. Çabaladım. Ee, ne olur tıkladığımda error verme. Mayıs İnstitü şehri. Hadi lan. Hadi oradan. Ö, ben oraya nasıl geleyim ya? Baba ben oraya nasıl geleyim? Allah aşkına biz şuradayız. O burada. İzleyeceğimiz yol nasıl bir şey biliyor musun? Abi hayatta yapamam ben onu. Troll köprüsü mü? Oralara bir gidip ziyaret edeceğim şimdi bak, ilgimi çekti. Troshot. Ya bunların senaryoyla ilgisi vardır. Ondan girmek istemiyorum da bana para Lazım birincisi, para lazım olmasından ziyade bak. Buradan aldık gemiyi abi, buradan aldık. Buradan şöyle çıktık, gittik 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 gittik, çok gitmişiz. Oğlum çok uzakta yani. Özetle bunu özetlemek istiyorum. Buradan çıktım, böyle geldim, burayı dolandın şöyle. Buradan aşağı geldin, aşağıda şuralardan geçtim burada. Şuradan dolansak peki? Aynen bak, buradan daha rahat dolanılır büyük ihtimalle. Ay ay, e, erzak alalım bari abi. Yerel tüccarlardan erzak alalım bari. Yerel tüccarlardan erzak alalım, erzak iyidir. Yerel tüccarlarla alışveriş yap. Erzak tüccarı. Füsme balık. Oo. Bu ne abi? Moral kaç? Taraf moraline artı dört. Süper, süper abi. Ee, balık. Tavuk falan almayacağım. Bunlar bozulur zaten. Peynir alacağım bir dal. Bir dal ekmek alacağım abi. Ee, bir dal daha ekmek alacağım abi. Nasıl olsa fiyatı ucuz. Elma alacağım. Bir dal daha balık alacağım. Buğday falan almama gerek var mı bilmiyorum da bir dal da buğday alacağım. Al abi üç yüz pennik, helali hoş olsun. Camış gibi erzak stoğumuzu yaptık. Bu erzak stoğuyla ben dünyanın öteki ucuna da giderim ki dünyanın öteki ucuna gideceğiz yani şimdi. Hadi bakalım. Yani camış gibi seyahat yapacağız abi. Camış gibi seyahat yapacağız. Biner misin canım gemiye? Denize açılamazsın, gemiler, gemilerinde sekiz adam için yeterli oda yok. Ya yeni aldığım sekiz tane denizciyi atayım mı? Bunu mu demek istiyorsun benden? Bu da şeyin kardeşi değil mi? Hacı azat edilmiş köleyi sal o zaman. Atsız iki değil canım. Siz piyadesiniz. Piyade. Piyadesiniz siz. Oğlum ben niye bu gruba piya... Ha tamam, piyadelere verdim. Ee, kardeş seni atıyorum. Ee, sen piyadesin. Mülk sahibi. Mülk sahipleri güçlü çar. Abi birkaç tane de denizci atacağım ya. Bir tane denizci kalacak herhalde ama. Ben şu Fresyalıları da atacağım. Fresyalıları da atacağım abi. Denizciler bak haftalık maaşı daha fazla alıyorlar. Ben o yüzden daha güçlülerdir diye tahmin ediyorum. İki tane de bundan atalım abi. İki tane de denizci atalım. Dört tane falan denizci atalım. Tamam, şimdi biner herhalde gemiye. Aynen bindi. Hadi bakalım bir save'imizi alalım. Şuradan ilerleyelim abi. Şuradan ilerleyelim, bir ulaşalım noktaya. Hava durumu değişti. Şiddetli fırtına mı? Oğlum yapma lan. Yapma abi. Şiddetli fırtına nedir ya? Bak ee, Harlow Hartson'un kalesi falan kuşatılmış. Kuvvetli rüzgar çetin hava tahrip etti. Gemiyi tahrip etmiş. Denizde sabahlamaktan nefret ettikleri için şu an kızgın grubunuz bir moral kaybetti. Oğlum ne yapalım yani? Ne yapmamı bekliyorsunuz ki benden? Şu taraftan dolanmamız lazım ta şuraya kadar. Camış gibi yol tepeceğiz biz daha. Nerede abi benim gemi? Burada. Tamam, akşam olunca başka bir yerde konaklarız ya. Bir yere çıkarma yapar, gemiyi falan tamir ettiririz, merak etmeyin.
Balıkçılarmış onlar. Birliklerin denizde seyahat, deniz aşırı seyahat konusunda rahat hissetmiyor. Oğlum bak karaya yakın gidiyoruz. Beni de- deli etmeyin zaten. Karaya yakın gidiyoruz abi. Ben yalnız bu olaylara bayağı yabancıyım ya. Hop ışınlandık galiba kazara. O kadar yolu geri alamam acılar. Kusura bakmayın. Yani o kadarcık alanı geri alamam. Ee, şu tarafa doğru gelelim abi. Şehrin orada bir kamp yapalım o zaman. Dinlenelim. Madem rahatsız hissetmiyorsunuz. Bunlar da tüccarlarmış abi. İlerle baba, ilerle, ilerle şeye doğru, şehre doğru, ilerle şehre doğru. Akşam üstündeyiz şu an. Tamam, tamam. Denizde geceletmeyeceğim sizi. Denizde geceletmeyeceğim babacığım. Okey. Okey, denizde geceletmeyeceğim. Köyün birinde kalırız. Sahipsiz dövüşçüler. Vay, sizinle bir kapışmak isterim dayı. Çıkar baba gemiyi. Şu sahipsiz dövüşçülere bir dal bakayım. Sen bir gel buraya, sen bir gel kardeş, sen bir gel. Zamanın oldu. Gebermeye hazır ol. Kimden bahsettiğimi biliyor musun? Bana katılırsan seni öldürmem. Zaten şey yapacak, alacak yerim yok abi. Alacak yerim yok. Şimdi ölümümü acılı ve uzun yapacakmış. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hücum baba, hücum yani. Hücum. Hacılar beni takip edin, dur. Dur abi dur, davar gibi dalma. Alo, herkes beni bir takip etsin. Davar gibi dalmayın oğlum. Nerede bu adamlar? on kişiler zaten. Bizde neden iki tane sancak var, ben onu çözebilmiş değilim. Allah Allah. Bizde neden iki tane sancak var abi? Birisi benim, diğerleri de askerlerim mi? Öyle mi? Ya şunları yağmalayalım, en azından herhangi bir silah milah bir şey gelirse abi sıkıntı çıkmaz, anlıyor musunuz? Hani herhangi bir silah falan bir şey gelirse o silahları giyeriz, silahları kuşanırız, daha rahat ederiz. Yani şu an baktığınız zaman bizim zırh alacak ekonomimiz falan yok. Babalar herkes hücum. Herkes hücum hacı abi, herkes hücum, gel bakalım. Oo. Aslanlara mı biniyorsunuz abi? O nasıl bir at ya? Midilli o, midilli. Ablacım çekil, gözünü seveyim, çekil oradan ya. Mahvetmesinler seni. Oo, mızrağı soktu bir tarafıma. Hayırdır birader, hayırdır. Sen hayırdır kardeş, sen hayırdır. Şöyle arkalarından bak bak, zırhları iyi abi, zırhları iyi adamların. Adamların zırhları iyi, kaçırmayın şunları, kaçırmayın şunları. Babacım atlılar kaçırmayın. Atlılar kaçırmayın. Tamam, ben şunların önünü kesmeye çalışacağım. Atlılar kaçırmayın abi. Bir daha kafaya ha. Ha şöyle. Bunların zırhları falan güzel abi. Hiç yoktan kafalarında miğferleri falan var. O miğferlerini alırız, birazcık daha zırhlı, birazcık daha güzel giyinmiş oluruz. Daha rahat olur.
Hiç yoktan adamların ekipmanları var yani. Pendinglerine falan da çökeriz. Grup moral kazansın diye gruptakilere de yağmalatırız. Yalnız bizim gemi ne alemde ben onu bilmiyorum. Eğer gemi çok hasar almışsa tamir ettirmemiz gerekir. Yani tamir ettirmeden yola çıkarsak oraya ulaşamadan cortlayabiliriz abi. Ki oraya ulaşması acayip zor be hacı ya. Acayip zor be. Yani deniz aşırı yollara falan gideceğiz. Oho. Uzun bir yolculuk bekliyor bizi. Oğlum şunlara birisi bile yetişemiyor mu ya? Atlılarımız falan gidip yetişse ya. Bak atlıların yaptığına bak. Atlıların yaptığına bak. Bunlar da ata mı biniyor, midilliye mi biniyor belli değil yani. Ben yürüyerek attan hızlı gidiyorum abi. Lafın gelişi tabii. Yürüyerek attan hızlı gidiyorum abi resmen. Savaş kazanıldı. Çok güzel. Bizde herhangi bir kayıp yok. Grup on moral kazandı. Soyguncuları ve yağmacıları alalım abi. Ee, ganimeti adet olduğu şekilde paylaşma emri ver. Tüm ganimeti önceden görme hakkını savun. Tüm ganimeti adamlarına bırak. Ganimeti bırak ama ölüleri gömmeye başla. Ee, hacı. Bir şey diyeceğim. Ee, ganimeti önceden görme hakkımı savunuyorum. Ee, ağır büyük balta yirmi beş savurma ve saplama veriyor. Tamam. Aldım bunu hacı. yirmi sekize on. Aldım bunu hacı. Şunu atalım. yirmi dört. Aldım bunu hacı. Sağlam bot. Ee, şöyle iki kalkan iki balta dolaşmaktan hiçbir zarar gelmez abi. Diğer kalkanı da alıyorum. Var mı hacı şöyle kılıç mılıç güzel bir şey yok mu ya? Kılıç mılıç güzel bir şey yok mu abi? Eğrilmiş savaş mızrağı. Miğferleri vardı bu heriflerin. Bu heriflerin miğferleri vardı abi. Al şunları da size bağışlıyorum hacı. Şunları da size bağışlıyorum. Bana bunlar yeter. Bayağı bir balta küçük aslında ya. Eğrilmiş savaş mızrağı. Ya ben bir tane de mızrak alayım yanıma. Şu şekil takılayım hacı. Buyurun, buyurun. Geriye kalan ganimet sizindir. Beşinci seviyeye ulaştık. Komutanım, Brunhild çok terbiyesiz bir kız. Kibar olmaya çalıştım. Hatta arkadaşça yaklaştım. Samimiyet gösterdiğimde ilk yaptığı şey beni terslemek oldu. Son savaştan sonra silahlarımızı temizlediğimiz sırada onun güzelce bir kız olduğunun farkına vardım ve onun topraklarımı geri kazanır kazanmaz savaşçılarımdan biriyle baş göz etmeye karar verdim. Bu sana mı kaldı peki? Bunun cömert bir teklif olacağını düşünmüştüm. Kendi babası tarafından reddedilmiş bir kadın olarak babası tarafından reddedilmedi geri zekalı, bu birincisi. Ee, kralın sarayında hizmet verdiğinden dolayı babası onu öldürülebileceğini düşündüğü için, hayatı tehlikede olduğu için bizimle birlikte gelmesine karar verdi. Sen de az moron değilmişsin. Ee, büyük olasılıkla kendini oradan oraya sürüklenirken bulacak ama o teşekkür etmek yerine tek kelime bile etmeden bana sırtını döndü. Sadece sizin liderliğinize olan saygımdan dolayı hemen oracıkta ona nasıl davranması gerektiğini öğrenmekten vazgeçtim. Ee, Bruntel grubun değerli bir üyesi. Onunla daha fazla kavgana gir- kavgaya girmeni istemiyorum. Ağzını burnunu kırarım. Malak malak işler yapmayın kendi kafanızda ya. Yok işte daha cömertçe bir teklif olacağını düşündüm. Yok işte ee, bence daha mantıklı. Lan sana ne, senin mantığından başlarım senin mantığına birader. Şurada bir konaklayalım, bir gece geçirelim. Sabah tekrardan yola çıkarız hacı abi. Burada biraz bekle. yedi pending kaybetmişiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sabah olunca yola çıkarız. Hatta şafak vaktinden yola çıkarız abi. Ne oldu lan? Oğlum şehirden ayrıl dedim. Tekrar şehire girdi. Neyse. Bakın beyler, denizde gecelemedik. Nasıl hissediyorsunuz? İyi misiniz abi? Gemiyi nereye çıkardık? Gemi hemen dibimizde. Şimdi dostlar, e, dilerseniz bölümümüzü burada sonlandıralım. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.